Gümüş uğurluk.
Bura var.
Abi şaka mı takım?
Bir iş sade bu.
Ölsene!
Takımın aim'i bu round zorladı.
Bravo, 100 vurmuşum. Tamam, bir tane vurmayın Chamber'a. Aha.
Bura gene var.
Yo da yok. B stack falan filan.
Oğlum adam double door girmiş mid'e de bir bakın kanka.
Adamlar tuz. Aha. Bir bakıyordum, adamı görmedim ha, Kur'an çarpsın.
Spike yerleştirildi.
Sağında var lan.
Mid var mıydı?
Solun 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 solun.
Kije var. Var. Double door var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Güzel eko.
A mı?
Gene burada Oros.
Nasıl? Harbi var.
Ben öldüm arkadaşlar, hakkınızı helal edin.
Melo burada var ha.
Yalnız Game Sense bir look dedi.
Gümüş gerdan. Sunshine ne haber? Kenka, menka, cenka, şenka, şunko, çinko. Yok çinko diyen var.
Ama bak mid'e kimse bakmıyor. Mid'in infosunu vermesem
Mid'e look ya guys please. B'yi tek bana salın ha, ben B sokmam. Ben bad Viper'lardan değilim hadi.
Herkes göt verdi.
Ama bro bu nedir ya? Hu?
Mid yok.
Mid yok kanka aynen.
Kanka A'dan biri baksın bir de yani anasını.
Oğlum adamlar buraya giriyor. Tüpte ses vardı lan sanki ya da mid.
Alırız. Girdi mi Ozan?
Girdi girdi site'da.
Oğlum Spike mi gözüktü? Spike, Spike.
Evet Spike, var bak.
Adam
Ne oluyor amına?
Bir şurada bir şurada.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah lan 77 Reyna.
Main last main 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 main. 5 mi? Değil.
Ya şey varsa?
Line up mı?
Yok. Oğlum double mı atıyor?
Ah ya. Var ya çok iyiydin Salih.
Oğlum adam harbi taştan atıyor ya, tipe bak. Ben double'dan atıyor falan sanıyorum. Bir de bana pahalı.
Ben A'ya ulti mi atsam B takılsanız? A'ya ulti atacağım. Ya konuştuğu şeye baksana. Oyun ver benim abi, hadi ciddi oynayın az daha.
Ben mid'e kurt atıyorum.
Mid kalabalık kanka.
Aa gördüm şuradaki Joy.
Burası.
Ya
Bir düşman.
Evet, o da orada. Helal. Hadi bunlar oynayacak. Hadi.
Çekilin yolumdan.
Agresif giriyor. Kırmadı oğlu. Geri döndü, geri döndü. Tamam. Kırdı şimdi oğlu.
2 bura bura 2.
3 bura 3 ne 2?
3 pardon.
Onu sondan gördüm map'te.
Bekle, daha giren çıkan yok, sakin oynayın.
Böyle İşte önüne geliyor, önüne geldi.
Değişmedi. Tamam aldım, sakin.
Giriyorlar.
İkiyi alamadım.
Oğlum adam backside'den ya.
Ya.
Spike yerleştirildi.
Hadi lan Salih.
Ah lan Salih.
Vuramadım.
Biri wall'un yanında. Hızlı oynarsanız belki düşürürsünüz.
Solun,
Ozan abi bir tane solun var. Tamam
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal olsun amına koyayım, şu silahı ne güzel kullanıyorlar lan.
Bu çocuklar ya.
Sağ solum var ha.
Oynayamadım abi. 120 chamber 132 Killjoy'e vuramadım ya.
Wall çekeceğim.
Mid.
Mid var. Sağ olun.
Mid B rushlıyor, B rushlıyor.
Buraya gelmez inşallah.
B tünel ara geliyor.
Olur ha.
Aynen geliyor sana.
Oğlum bekliyorlar bekliyorlar.
Girdi, tipi attı.
42 chamber.
Spike yerleştirildi.
A few moments later. 2 hours later.
Evet.
Silindi.
MT.
Tüpe çıktı biri.
Var burada bir tane.
Vurdun onu. Hayfan vurdun onu. Kapıyı aç.
Salih bek.
Oğlum mid var kanka bak, mid'e bakan yok ki. Double door wall'unu zıplamış olabilir ha.
Alacağım
Salih ulti atayım mı?
Chamber at istersen chamber oraya.
Double door dikkat et.
Mid'de mid'e gidiyor lan.
Aha bak.
Mid var yakın.
Bir tane burada, ikisi de burada.
Open var
Oğlum
Seni kaldıracağım.
Helal. O da B window, B window.
Spike B'de düştü.
Sen mi?
B window'da vurur bence. Atladı. Evet, AP alabiliyorsan. Al 2 AP yapalım.
Var ha mağara.
Ve arkası yok. Mid olabilir.
Orb alıyor. Tüp geldi. Tüp geldi. Tüp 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 var. Tüp var. Hayfan tüp.
Oynuyorlarsa gerek ya, geliyorum.
Oğlum.
Oğlum bir tane daha var, op amına koyayım.
Tamam enti güzeldi.
Oğlum burada adam açmış şeyi. Desene de açtı.
Helal. A var.
Helal olsun.
Ben lurk oynayayım mı?
A'da lan.
İkisi de A'da. O da A'daydı. Nice oğlum.
100 ya aa çıldıracağım, bana ölmüyor.
Op alsanıza, op alsanıza.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bura var
Var B'de.
B var, B var.
koşuyor.
B agresif, B agresif, B agresif.
Helal.
Neyse daha giremediler.
Vurdum. A gider geri. Diyeceğim.
Ben işaretlendim.
Girdi. B'ye girdi. Vurdun Öze. Helal aslanım benim.
Helal oğlum.
Onu da biliyorsun aynen.
Helal oğlum. Helal.
Helal.
Mağara tarafını ulti atacağım ha. Var.
Dur şöyle senin girişini attım buzları.
Tamam tüp vesaire.
Uzatmasaydın keşke gelselerdi ya. Dönüyorum var.
Tüp var. Oha koşarak headshot attılar mı?
Tüp var. Var gel.
Koşarak headshot attı ya.
Tam bekliyor olabilir.
Bunlar bence rotate atar.
Tüp midi atladı.
Bir tane tüp var.
Volu kırıyor.
Mid koşuyor lan.
Mid var, mid mid. Helal lan.
Helal oğlum.
Diğeri de bu, diğeri de burada ya da diğeri de burada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Mid var gibi mid. Mid var.
Killjoy bekliyor.
Helal.
Helal.
Benim ikinci buzun gittiği yere bir baksana Salih.
Spike B'de düştü.
Yoda ben orb alıyorum, saldım midi.
Sana baitleyeyim mi Salih ama? Bana bilir beni.
İlk oluyor da Aymeli.
Bir düşman kaldı.
Helal.
120. Helal.
Hı.
Sürükler arasında backside.
Çektim ola gir.
Kör oldu.
Helal oğlum.
Helal.
Dönmüş lan köre.
Vent'i de attım hadi.
Bol birazdan kapanacak. Kapanıyor.
Pik atmayın, pik atmayın, yakın.
Kapandı.
Bak city tarafı var.
Arka bende, arka bende.
Burada ben sana bekledim biraz.
Araya ben bak.
Chamber City, Reyna City.
Burada ben sana bekledim.
Ben de bekliyorum.
Ama kanka.
Ah lan.
Bekliyorlar.
Bir düşman kaldı.
Hala o da orada, o da orada.
Burada hala.
Bende, bende, bende ölme bende.
Tamam.
Tamam.
150 canı var.
Nice.
Öyle.
Birini sağıma baksın elbow.
Evet ben.
Abi var mı hiç? Helal sana gel. Atacağım.
Direkt mi arka?
Oyna B oyna.
Kurt atayım, bekle kurt atayım.
At at kurt at. Bekle.
Girin abi gel.
Buzladım, şey de yaptım.
Bir.
Tamam.
Tamam wall'un yanı yok.
Backside'a bakamadım. Backside'a bakamadım. Backside'a bakalım.
Arka dikkat, arka dikkat. Arka dikkat.
Ozan dikkat et.
Tamam backside'a. Aa girdi girdi.
Oğlum bitti.
Fade burada. Tamam şeyden arka geliyor. Sal arka geliyor.
Ben de.
Buradan geliyor.
Main'e geçti.
Bizim base tarafından gelecek. Lan side'da hala salak amına.
Site'de adam.
Evet.
Tamam bak Reyna forsamış.
Gel.
Reyna A'da oynuyorsa A oynayabiliriz. Tamam gel at.
Sol yok, sağ yok. Side'a gittim.
Bu aptal öldü.
Side yok.
Köprü mid.
Double door hala var.
Sarı var, sarı sarı kutu.
Bekle sakin oyna.
Oğlum duvardan geçemedim.
Helal Aypan.
Gösterme.
İkisi daha Aypan'a yakın oynuyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de orada, ikisi de orada, diğeri de orada.
O da orada. Hadi lan.
Helal lan.
Lan.
Açık mı bana?
Evet. A değil.
Yok lan yok.
Nasıl evet oğlum?
Çözüyor ya. Aha.
Gel.
Orospu çocuğu.
Nice.
Oğlum ben map'ten şurada gördüm.
Yara.
Aa benim hareket etmiyor.
Oğlum dur.
Ne yapıyor oğlum bu? Bekle Ozan bekle. Bir şeyler dönüyor.
Dolduruyorum.
Oğlum niye yetenek kullandın?
Killjoy burada. Killjoy burada.
Tamam ya yapalım.
Flash atarım.
Ben giremeyiz galiba. Giriyoruz mu?
Wall çekerdim.
Aynen.
Wall çekerim. Bekle. Çektim.
Oğlum giremedik.
Girdik oğlum, niye giremiyoruz?
Tamam girdik. Ben gelemedim diyecektim ya.
Mid'de var bu arada. Mid var bak. Mid duydum.
Side, backside, backside.
Tamam vurun onu.
Volüm bitti, volüm bitti, volüm bitti.
Helal backside öyle bir tane daha
Tamam.
Tamam kaldırdım kaldırdım, oyna.
side.
Oğlum jet yakın, jet yakın lan.
Sen nerede flash atayım? Mid'e flash atayım bakma.
Onu da vurdum.
Bir düşman kaldı.
Burada, burada, o da burada. Yat oğlum orospu evladı.
O da burada helal.
Nice.
Oğlum klavye.
Sol yakın yakın sol.
TP attı. Backside var.
Side'da vurdum.
Evet.
Helal çok iyi çok iyi. Girin side'a girin.
Gel sahile gel, ulti atacağım.
Tamam.
Chamber
Kur gel şuraya kur. Oze kur.
Ben de mi spike kurayım dur.
Burada önümde biri çok yakın.
Oğlum ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ağzına s**tim.
Tuzağım yok edildi.
Arka var lan. Arka var, arka var.
Çağır.
Bir dakika sus.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
İşaretlesene.
Helal lan sana.
Helal.
Yaptın lan yap.
Helal lan Salih.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Nasıl mı?
Baktığım yerde yok.
Belli kuşlar.
Ulti.
Tamam.
Sağa atarım. Aa beni vurdu.
3 bura 3 bura 3.
Oğlum sağa vol atayım derken beni vurdu ya.
Bura 3 bura 3 kanka sal sal.
Bekleseniz yavaş oynarız.
Tamam.
Ya. Bana kutuyor da direkt bence.
Bir bekle. At. Kurda at şimdi.
At kurtu at kurtu at. Kurtu at kurt.
Kurda at artık.
Flash'ını at çıkın. Flash at çık.
Bir daha flash at.
Çık. Helal.
Nice.
Solda sakin.
Solda.
Ayakta
Tamam tamam
Q'un da
kalan son.
alırsın.
var, o çok mal.
Ya da çalım attın ona.
Buna link de atayım ağlasın aptallar amına koyayım.
Aptal.
Saldıranlar kazandı. Sıkıldım. Hadi gidelim.